D'ye tak. Diferansiyelde hareket yok. Şaft tamamen kopmuş. Şöyle bir aracınız varsa içine bindiğinizde, gaza bastığınızda illaki bir dans edecek arkası. Niye dans edecek? Dayanamıyorsunuz. Bas da gideyim diyor araba. Çalıştır oğlum. Vites alalım. Bir yana bas. Ha, bırak. Evet, sesi duyuyor muyuz? Geriye tak. Fren, ha, bırak freni. Kaldıralım. O kadar yani çekiş gücü var ki illaki gençler özellikle bu araba bir böyle yapsın istiyor. Evet oğlum, önce bir diferansiyel yere selam vermiş. Giderken yere kakılıp da arabayı mahvetmediğine dua edelim bakalım. Bak şekil bu. D'ye tak. Diferansiyelde hareket yok. Şaft tamamen kopmuş. R'ye al. Bırak freni. Ne yaptınız çocuklar böyle?
Dingili indirdik usta.
Neyin dingili bu? Bu, bu ne?
Bunun Tolga abinin arabasının. Tolga abinin arabasının.
Bu, bu bayağı büyük bir parça ama.
Hayırlı olsun. Çok büyük.
Bugün öyle bir arızayla beraberiz ki aslında tanıdığımız bir arıza. Ya bu arabaya hani biraz bir kısa uzun tarzı bir video yapalım dedim usta.
Evet.
Çünkü önemli bir konu. İnsanlar bu arabaları gördüğü zaman dayanamıyorlar.
Müşterimiz Tolga Bey'e zaten bunun her aşamasını ben resim video olarak kendine attım.
Evet.
Bu arabamız bize geldiğinde diferansiyel aktarma organı diferansiyel şafttan ayrılmış. Diferansiyel yere selam veriyordu. Buraya itemedim bak, buraya kakıldı. Alttan ayak kirkoyla onla bunla. Bu arka travers dediğimiz yani dingil dediğimizin taşıyıcı kolları kopmuş tamamen. Koptuğundan dolayı diferansiyel aşağıya sarkıyor. Şaftın kafayı dağıtıyor. Aksın her iç taraf aksların kafalarını dağıtıyor. Komple dingil değişimine gittik. İki tane aks değişimine gittik. İki tane aksı bulurken de beş tane aks getirdik buraya.
Evet, şimdi ustamız güzel değiniyor. Bunun temel sebebi kullanıcı hatasından dolayı mı, araba hatasından dolayı mı?
Vallahi araba çok kuvvetli. Dokundum mu insanların içinde
Ya şimdi hem yaş gereği bu arabalar sıfır bir araba değil.
değil.
Yıpranmalar olabiliyor. Gel böyle çek mesela, yani görüyorsun.
Yıpranmalar var.
Şu amasör bölümünü çek Baran. Bak buralarda hep yıpranmaları görüyorsun. Neredeyse iki bin sekiz model bir araba. iki bin sekizde iki oradan, on beş oradan ne yaptı usta?
iki bin sekiz, on.
on yirmi yıllık neredeyse bir mazisi var.
Evet.
üç yıl sonra bir yirmi yaşına gelen bir araba olacak.
Evet, evet.
E tabi yıpranan, bak egzozu gelecek. Bak buralarda hep paslanmalar vesaire olabiliyor. Tekeri de görüyorsun. Bak tekeri çek, ne halde? Tekerin bu durumundaki sebebi ne? Hemen ona geçelim.
Hızlı bir patinaj çekmesi, sürekli kaydırması, yan çek-, yan kayması, düz kayması. Bu ne yapıyor? Yerde sürünüyor. Yani dönmüyor, sürünüyor. Sürünmedi de bunu kaymak gibi, dondurma gibi yalıyor. Bu kadar basit.
Ya aslında çok da dediğimiz gibi ben arızayı da videonun başına koyacağım. Gel böyle aslında. İki tane aks değişti.
Aksımızın değiştiğini görebiliyor muyuz Baran? Zaten e, çıkma orijinal bir şekilde takıyoruz. Yan sanayilerde kesinlikle önermiyoruz. Hem sol tarafa gel.
Takmıyoruz, takmıyoruz, takmıyoruz.
Sol tarafı çek aksı. Yine aynı şekilde sol taraf aksta e, göründüğü üzere bir değişimler var. Bu değişimleri sağlı sollu olarak yapmış bulunduk.
Şaftın kafası var. Aktarma organı ka- kardan mili veya şaft ne derseniz. Diferansiyele bağlanan altı misketli mafsalı dağıtmış. Bunun şaftı şaftçıya verdik. Kafayı ve körüğünü sacını komple yenilendi.
Yani şafta da bir değişim oldu aslında. Diferansiyelde ne yaptık? Diferansiyelin içindeki yuvaları komple dağıtmış usta.
Buralarda dağıttan dolayı komple bunu dingille birlikte hazır aldık. Arkadaşlar gidiyordu ya burada işte o. Onu ortadan kesseydi o araba yürümezdi.
Valla.
Abi ucundan giderdi.
Ha. Ben sadece tık tık ses yap.
Öne de gelince oraya çarpmış kırmış atmış.
Yağı da talaşlanmış. Çektin mi?
Aha.
Başla.
Başarı.
Bak olay bekle. Çok girmesen ben gireceğim. Işığı tut. Sana hazine çıkaracağım.
Çıkar abi, merak ettim.
Bek. Bir dakika.
Oo.
Görüyorsun değil mi? Yağın nasıl bir duruma geldiğini, neden değiştiğinin hepsi sebebi bu.
Hı?
Görüyor musun?
Evet abi. Dikkat et, elini kesersin abi.
Bak içinde bir sürü var daha bak.
Valla.
Çıkanlar görünüyor değil mi?
Hı hı.
Şöyle göstereyim bak. Bak. Arkada komple var.
Valla.
Elimi kestirmek istemiyorum. Yani net bir şekilde görünüyordur. Bunun olayı komple şöyle dönmesi.
Evet abi.
Araç bu şekilde yürüyor. Biraz önce değindiğimiz pim burada. Pimin devamı. E bu da tabii ki arabayı yürütmeyecektir. Değişmesi gerekiyor. Bak nasıl zedelemiş. İç kısmını yemiş. Bu şekilde yediği kısımlar, kopardığı kısım geliyor. Bu şekilde. Yani bu ne yapardı usta?
Bu ne yapardı? Arasını alır, kitlerdi. Arka iki tekerimiz kitler, şaftı koparır. Seni de bir, seni de bir tarafa sokardı.
Arabayı devir. Arabayı devirir.
İki arka teker aynı anda kilitliyor, hesabını yap.
Bir anda kilitlediğini düşün.
Evet.
Yani o yüzden tehlikeli Baran. Bu tarz şeyleri riske atmıyoruz. Değişirken de önemli detay, gel böyle. Bak şuradaki oranı var. Bu diferansiyellerin tıkla. Bu diferansiyellerin oranını görüyor musun bak?
O şanzımana uyumlu oluyor.
iki nokta altmış beş oranlı dişli olması lazım.
altmış beş.
Bu da şanzımana uyumlu olması gerektiği anlamına geliyor. Neden değiştiğimizin de e, burada videosunu koymuş olalım. Aracı yürütene kadar bakacağız.
Talaş akıyor. Resmen gri talaş akıyor.
Net mi?
Neti nütü bilmem ben akıyor işte, gözüküyor burada. Baksana akan yağdan belli belli.
Şöyle çek usta yukarıdan.
Gümüş grisi oldu.
Tamam. Bu bizim diferansiyel. Bu gelen doksan iki, doksan üç, seksen.
Ne diyor burada? doksan üç milimetrik. Burada ise yüz iki milimetrik.
yüz iki buçuk, evet.
Ne yazıyor?
E altmış. Oranı önemli bizim için.
Oran ne yazıyor?
Oranımızı belirt.
iki nokta altmış beş oranımız var abi.
İstediğimiz oran ölçüsü mü? Doğru. Diferansiyelimiz bu.
Şaşma.
Birazdan montaja geçeceğiz. Tabii ki bu noktada önemli olan ayrıntı neydi? Söylediğimiz iki altmış beş orandı. İçinin de dişlisini yediğini söyleyelim. Ee, kırıklar tabii ki içeride döne döne dişliyi parçalamış. Aynı şekilde bunu montaj edeceğiz.
Araç E altmış, orada da E altmış yazıyor sökün, sökme olanda.
Aslında genel olarak şuna bakabilir miyiz? Yani zamanla zaten bu dişliler arkadan çeker bir araç.
Evet.
E zamanla yıpranıyor. E tamam asılıyorsun, bırakıyorsun.
Aşınıyor, boşluk meydana geliyor.
Zaten tekerlerden de göründüğü üzere inanılmaz bir aslında e, arabada bir oynama var. Niye oynuyor? Yani bu araba beş yirmi mi ki? Neden bu şekilde bir
Abicim şimdi araba beş otuz beş çift turbo olunca neredeyse üç yüz beygirlik bir güç var.
beş otuz beş. Dayanamıyor. Gaz, gaz pedalına, gaz pedalına değdiğin an nereye gideceğini şaşırıyor araç.
Dayanamıyorsun yani. Bende de bu araba olsa ben de dayanamam. Şahsen söylüyorum. Yani ben on sekiz yaşındayım. Benim altımda böyle bir araba olsa ben durmam yani.
Evet.
güç aslında otobanda belli oluyor.
Evet abi.
Evet.
Dayanılmıyor. Neden yapıyoruz diyoruz.
Şurada şurada.
Evet.
Senaryoyu canlandırıyorum. Biraz önce abimizi gönderdik. Ee, dedi ki usta yorumlarda iki ay önce geldim. Yüzümüze bakmadı, kale almadı. Yani bu konuya kısa bir değinelim. O söylemişken bu.
Kısa bir değinelim. Ben de nihayetinde bir canım var. Bak o orada bekliyor.
Göster Baran motoru.
O orada bekliyor. Bu burada bekliyor.
Ve dışarıda bekliyor, arkada bekliyor.
Dışarıda da aynı şekilde var.
Burada sırası gelen yapılıyor. Sırası gelmeyene benim hakkımda iyi kötü istediği kadar konuşsun, umurumda değil. İnsan gibi gelenin insan gibi işi yapılır. İnsan gibi gelmeyenin anahtarı eline verir, geri gönderirim.
Aynen öyle.
Sabah da yaptım aynısını. O da gitsin yorumunu yapsın.
Ya yapsın usta.
Umurumda değil.
Biraz önce neye bahsettin? Dedin ki üç ay önce bir Audi A altı geldi.
Evet.
Adam yalvar yakar arabayı getirdi, doğru mu?
Aynen.
Araba nereden geldi?
Araba benim köyümden geldi. Kayseri'den.
Kayseri'den geldi. Tanıdık dedik, o bu dedik, güvendik. Üst mertebeden de insanlar aslında öyle hani alt kademe insanlar değil.
Evet. Evet.
İlk seferde arabanın zinciri vesaire değişti.
Motor yapıldı diyormuş. Motor yapılmadı.
Evet.
Motor söküldü. Zincir seti değişti.
Sonra araba tekliyor diye tekrar geldi. Zincir setiyle üç bin C R T motorun şöyle bir düşünelim.
Tamam. Mot- Orada da demiş motor yaptırdım da ondan oldu.
Zincir
Adam da demiş ki on yedi tane arıza var, bunlar silinmiyor. Motorsal değil demiş.
elektronik çıktı sonuçta. dört G dört G sıfır dört G sıfır. İkisi de aynı beyin. Bu şekilde beyin değişiyor. E sonradan öğrendiğimiz şeyler çünkü haklarında iyi olmadı.
Çekti.
Çünkü e, burada bir emek veriyoruz usta.
Evet.
Sen kaç yaşında bir insansın?
Ben elli iki elli üç yaşındayım arkadaş.
Evet, aynen öyle. O yüzden
Oruç tutuyorum. Benim de dermanım, gücüm kendimi yaşıma göre.
biz burada
Ben bir yirmi yaşındaki, yirmi beş yaşındaki genç gibi olamam.
ya talep diyor ki adam geçen aramış mesela. Ya sinirlenmek elde değil usta. Diyor ki videodaki gibi değilsin.
Değilim.
Ne istiyorsun ki mesela, ne istiyorsun?
Değilim. Benden ne istiyorsun? Evindeki karı da göründüğü gibi değil. Bugün iyisin karınla, yarın kötü oluyorsun.
Ya göründüğün gibi değil. Ben burada anlatıyorum usta. Yaptığım işi anlatıyorum. Gel Baran çek diyorum işte. Şuraları temizliyoruz diyorum. İşte vites halatı değişiyor diyorum. Kulak kopuk diyorum. Şimdi bunun görünmekle ne alakası? Bazısı da geliyor Romanya'dan adam sırf bak hediye getirmiş. Çek Baran.
Sadece kahve bile içmedi.
Bak adam kahve bile içmedi. Hemen durdu. Biri gidiyor baklava getiriyor, biri gidiyor. Ki müşteri memnuniyetlerini de söylüyoruz.
Evet. Ya bu da ne biliyor musun? Kültür meselesi.
Aynen öyle bence de.
Başka bir şey değil.
Meyve veren ağaç her zaman taşlar.
Taşlamak.
Adam mesela beğenmiyor. beş bin lira fiyat vermişiz. Çekiciyle gelmiş. Çekiciye verdiğim para beş bin lira zaten.
Ee, al anahtarını güle güle dedim.
Ben yaptıramam diyor. Ya şimdi ne diyeceğim?
Gidecek bir de yorum yazacak.
Ha işte yorum yazanlar hep bu tarz kitleler.
Yazsın.
Hiç umursamıyorum.
O tarzda zaten benim buraya gelmesin, içeride girmesin.
O yüzden gerek yok usta.
Elhamdülillah. Adım Recep Usta, yaşım elli iki. Bu zamana kadar elli iki yaşına kadar birine varıp da bana on lira ver demedim. Şükürler olsun. Elim çalıştıkça, ben de bu sanat oldukça elhamdülillah Rabbim de ömür verdikçe ben aç kalmam. Niye? Rabbim kalk ekmeğini ara diyor. Ben de kalkıp ekmeğimi arıyorum.
Yani rızkı veren Allah, yani bu kula minnet edecek yaşta değiliz.
Amenna ki.
Aksların hali usta, tamam kısa bir değindim, abimiz değindi diye geldim de.
Evet. Evet, bu da bizim E altmışın aksarı. Bu dağılmış. Bu da bunun dağılmışı.
Bunlar zaten ikinci el orijinallerle ikinci el orijinallerle değişti zaten.
Kafasını göster. Bir kafası bozuk.
İçi dağılmış, rulmanı yok abi, kafesi yok. Neyi göstereyim ben sana? Kopmuş çıkmış hepsi. Bak rulmanlar içinde görüyor musun?
Evet, bilyalar değil mi?
Evet. Bak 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 bak.
Şöyle çek. Tamam usta, dökmene gerek yok. Şu kafası bozuktu ya birinin.
Bak kilitlemiş. Dönmüyor.
Dönmüyor yani, aslında videoda çıkıyor mu bilmiyorum da.
Dönmüyor. Yok.
İki tane bu aks ilk önce geldi.
El, el gücüyle dönmez.
Standart beş yirmi aksları geldi orada.
Evet. Onun kafası paketledim. Onu gösteremeyiz artık. Yani bu ebatta değildi o. Onun için beş otuz beş olduğu için aksların ebatları, milleri, kalınlıkları, boyutları değiştiği için yanlış geldi. İki tanesi orada. Üçüncüsü geldi. İki tane ayrı geldi. Onları araca kullandık. Üç tane tekrar iadesi Ankara'ya onların gidecek. Evet, gelen aksarımız burada.
Bunlar ilk olarak yanlış gelen akslardı.
Evet, bunlar beş yirmi olarak geldi. Ara, aracımız beş otuz beş olduğunda aks ebadı ve kalınlıkları, kafalar değişti. Olmaz dedik. İkinciye geldi. İki tane daha geldi. Kullandık. Kullandıklarımız üzerinde çıkanları orada göstermiş olduk. Zarar verdiği noktalar bu saclarını paramparça etmişti. Biz biraz düzelttik, müzettik, yerine koyduk. Kötü yerlerini kestim.
Bu sacın görevi ne peki?
Montajını. Bu sacın görevi egzozun ısısını, deponun plastik olduğu için yalıtımı demektir.
Isı yalıtımı.
Yalıtımı demek. Evet.
Aksı takarken de bazı noktalarda gresler var. Buraların hepsi yıkanacak, temizlenecek.
Evet, şimdi birazdan başlayacağız.
Alt dingil dediğimiz takım komple şu mu oluyor usta? Şöyle.
Şu gördüğün sistem.
Tamamen arka komple çıkmıştı aslında.
Çıkmış fotoğrafları var bende ama var.
Tamam, fotoğraflar var mı? Varsa videonun arasına da koyalım. Sökülmüş halinde paylaşalım Baran. Bu şekilde bakalım yürüyecek mi araba, o da önemli.
sekiz tornavida da diferansiyel değiştiği için içinin yağını da komple diferansiyel yağ yenilenmiş durumda. Bu sıkmada.
Şimdi buraya yapabileceğimiz en iyi şey üstü de sabitlemek.
Tornavida alayım oğlum.
Üstü de oynuyor usta.
Üstünü sıkacağım.
Isı yalıtımını değişmiyoruz. Yani e, değişecek bir parça değil. Bulunabilecek de bir ürün değil. Zaten geri kalan kısımda şöyle baktığımızda çok bir şey yok. Sadece bu kısma gelen noktada bir problem var.
Oradan buraya tel ister mi diyorsun?
Şöyle bir telleme işlemiyle idare edebilir.
Buyur usta.
Anne yerim. Hadi git de gir sık sık sıkak şunu artık.
Tamam usta, dur parmağını çek, parmağın yarılmasın.
Sağ arka tekerimiz takılıyor. Sol arka, sol montajı yapılmıştı.
Sol takılmıştı zaten.
Şu şekilde. E altmışa yakışan en iyi jant da budur bu arada.
Çok güzel bir jant.
Sana da alacağım bu janttan.
Şimdi lastiği takalım. Bakın lastiğin şu kısımları görüyor musunuz? Yemiş arkadaşlar bakın. Erimiş yani neredeyse. Kamera netliyor mu bilmiyorum. Lastik de yeni olmasına karşın biraz e, deforme olmuş. Bu da tabii ki biraz önce bahsettiğimiz olaydan kaynaklanan durum. Hemen takalım tekeri de bu yürüyor mu yürümüyor mu onu kontrol edeceğiz.
Frene basıyorsun, marşa basıyorsun.
Evet usta.
D'ye takıyorsun.
D'ye takıyorum. Tamam usta.
D'ye takıyorsun, taktım diye haber veriyorsun. Çalıştır, ne bekliyorsun?
D'ye takıyorum usta.
Frene bas, D'ye tak. Evet, D'ye tak. Bıraktın freni. Bu jantı görüyor musun? Şu noktayı çek jantın. Bir de öbürünü çek.
Evet usta.
Jantımız eğri. Buradan da görebiliyorsun ne halde olduğunu.
Evet, bayağı yalpa yapıyor.
Bu jantımız jantçıya gidip düzelmesi gerekiyor. Rot balansçılar ve jant düzeltmeciler.
Oo, bayağı göbek atıyor usta.
Evet, bu jantımız eğri. Müsaade et de eğrilsin o kadar hasara. Kırılıp kopmadığına dua. Bas frene. Bırak. Bas frene. Bırak. Gaz ver.
Az ver.
Var mı sürtten gelen ses? Ben bir şey duyamıyorum.
Ses yok sürtün. O şafta bakabilirsin.
Bırak gazı, frene bas.
Şafta bakayım be.
Çok yakın aslında ama değmiyor.
Değmez, yok o. Heh. Yok, değineceğim bir şey yok. Bir egzozun montajı var. Egzozcuya gidecek aracımız.
Tamam.
Bağlantı ayaklarında kopanlar var. Kaynak yapılacak.
Şu an yürüyor. Yolda bakalım.
Aracımız şu an yürüyor.
Yolda bir sıkıntı var mı?
Bir de yolda çıkıp bakacağız.
Ama o jant bayağı kötü dönüyor.
O jant kötü. Lastiğin dönüşünü anlar zaten.
Şöyle göstereyim.
Onu söyleyeceğiz. Arkadaş onu yaptıracak.
Sağ arka lastik. Jantı daha doğrusu. Tamam, indirelim.
Al parka istobet. Kapat arabayı.
Şöyle göstereyim. Daha önce de bu motor yapılmıştı usta.
Kısa bir kömürü de verseydim.
Şöyle genel geçer komple göstereyim. Arabanın motorunda herhangi bir sıkıntı yok. Çalışmaya da devam ediyor. Ee, şimdi ufak tefek bir yıkama işlemleri var. Altı üstü yıkanacak arabanın, yola çıkaracağız ve devam edeceğiz. Evet, motorunun yıkanmasını istemişti.
Her isteyenin motoru yıkanmıyor. İşi yapılanın yıkanıyor. Yağ kaçakları, mazot kaçakları, bunların tamiratını yaptım. Burayı yıkayalım ki bundan sonra kaçak varsa nereden kaçırıyor görelim.